Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, son üçüncü videomuzla beraberiz. Yani son olmasını umuyorum. Bunun son kısım püsküllerini yapacağız. Kol bağlantılarını yapacağız ve bitireceğiz. Şimdi bu kısmı nasıl yapacağımız üzerinde duracağım. Şöyle alıyorum arkadaşlar modelimi. Şu kenarlarını öncelikle kafes modeli yapacağız. Şöyle bir tığımı hazırladım. Tığımı hazırladım arkadaşlar. Şuradan herhangi bir yerinden bir bağlantı yapıyorum. Kameraya yakın mıyım diye bir bakayım. Biraz daha yaklaştırıyorum kameramı. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim arkadaşlar. Şöyle. Bunu da gezdirmek istiyorum. Ya da şöyle yapayım. İpi yukarı doğru gezdireyim arkadaşlar. Bakın. İçinden şöyle bir takla attırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir de bu tarafa takla attırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonuncu taklama attırıyorum. Toplamda dört zincir çekeceğim. Şu şekilde. Sonra keseceğim ipimi. Evet, artık gayet sağlam arkadaşlar. Zincirin içinde kaldı. Artık ipimi kesiyorum. Şimdi e, tığ üstü aldım. Bir tane atlıyorum. Bir sonraki trabzana batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. Bir sonraki trabzana batıyorum. Bir zincir, bir sonraki trabzana. Bu şekilde arkadaşlar şöyle ilerliyorum. Bütün alt kısımları bu şekilde gezeceğim. Bütün şeyimizin, örgümüzün bütün alt kısmını, üstler, üstler zaten sık iğne yapılmıştı. Alt tarafta da şimdi böyle püskülleri bağlamak için kafesleri oluşturuyoruz. Nereye kadar ilerleyeceğim? Şu köşeye gelince orayı bir daha göstereceğim. Şöyle. Bu şekilde kafesler oluşuyor arkadaşlar. Bir tane atlıyoruz ve trabzan yapıyoruz. Şu şekilde. Bu şu tepe noktasına gelene kadar yapalım. Şimdi tepe noktasına geldim. Şu boşluğun içerisine bir tane yaptım bakın. Diğer tarafta olduğu gibi. Şimdi buraya tekrar bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. İki tane daha aynı yere kafes yaptım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bir tane atlayıp bir sonrakine batıyorum. Şu dönel e, şekli, şuradaki uç kısmının güzel şeyini yapmak istedim arkadaşlar. Direkt yaparsanız büzer ve güzel durmaz. Onu göstermek için yaptım. Ama ısrarla tığım gitmek istemiyor. Evet. Şimdi yine bir zincir. Aynı şekilde böyle ilerleyeceğiz. Nereye kadar? Bakın uç kısmı düzgün durdu. Gördünüz mü?
Bu ovalliğini sağladım. Nereye kadar geliyoruz? Arkadaşlar şuradaki dip kısma kadar, şöyle şuraya kadar gelelim. Burada da farklı bir işlem yapacağız. Onu göstereceğim size. Oraya kadar örüp gelelim. Evet arkadaşlar, şu kısma geldim. Bakın şimdi şurada bir tane boş trabzanım var. Direkt buna battığımda şurası çok fazla genişlemiş olacak. Bu kadar genişlesin istemiyorum. O yüzden şurada dönerken iki sık iğne, bir zincir, iki sık iğne yapmıştık ki o bir zincirlik kısmın içerisine bir tane trabzan yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Geçiyorum buradan. Şuradaki ilk trabzanımın üzerine battım. Yine bir zincir. Bu şekilde burada artış yapmıyorum. Çünkü burası zaten toplaması lazım. Daralması gereken bir alan. Ama uç kısımda şuraya geldiğimizde yine artış yapacağız. Buralarda artırıyoruz. Buralarda artış yapmıyoruz. O şekilde bütün bir kenarını dönelim arkadaşlar ve bitişte görüşelim. Arkadaşlar şurada sona geldim. Bir zincir çekiyorum ve bunun içerisine şöyle kaydırma yapıp sağlam bir zincir bir daha çekiyorum. Hatta iki zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şimdi artık burada şey kısmına geldik arkadaşlar. Püsküllerini yapmaya başlayacağız. Püsküller için de şöyle e, ister tek renk yapın, isterseniz içinde kullandığınız bütün renklerden hareketle yapın. Size kalmış. Ben hepsini denedim. Daha önce ben bu modelden üç tane falan yaptım. E, genelde karışık böyle sevenler olabiliyor. İçindeki özellikle bir renk hoşuna gidiyor. Bu renk olsun diyenler olabiliyor. Çünkü e, çünkü ben ördüklerimi arkadaşlar sadece video için çekmiyorum. Satıyorum da biliyorsunuz. Söylüyorum, bahsediyorum arada bir. O şekilde. Dolayısıyla tercih size kalmış. Kendinize yapıyorsanız ya da yapacağınız kişinin sevdiğini düşünüyorsanız ona göre. Kendinize yapıyorsanız siz nasıl seviyorsanız ona göre tercih size kalmış. Biz şimdi peki hangi renklerde kullanacağız? Ben iki renk ya da üç renk üzerine yapabilirim diye düşünüyorum ama şu an bakın püskülüne, püskül kısmına geçmeden şu omuz başından şey bağlantılarını yapalım arkadaşlar. En son püskülle bitirmiş olalım. Şimdi ipimi alıyorum. Ee, geniş bir bu renkle yapmayı düşünüyorum. Çünkü şey rengi bundan. Yani bununla yapmayı tercih ettim. Ee, arkadaşlar çok geniş bir askı düşünmüyorum ama böyle hemen de giyince de çok böyle şerit gibi incecik bir şey de düşünmüyorum yani, onu da söyleyeyim. O yüzden şöyle alıyorum. Bakın şöyle. Bunu da mesela ben kaç taneden yapmışım? iki, dört, altı, yedi taneden trabzanlarını oluşturmuşum. Bunu da arkadaşlar daha büyük bir beden olduğu için sekiz ya da dokuz taneden yapmayı düşünüyorum. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Şuradan şu bağlantı yeri var ya, tepe kısmı. Buradan bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu ipimi de gezdireceğim ve sırayla bir tanesi bu. Yanındakine batıyorum. iki. Şu tepe noktasına üç tane batacağım. beş yapacağım yani. Hemen yan tarafındakine yine batıyorum. Bunun yanındakine batıyorum. Şu an yedi oldu. Bir tane daha yapayım. sekiz. Şu an sekiz. sekiz tane yeterli olur gibi geldi. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Trabzanların üzerine trabzan yapıyorum. Farklı bir şey yok arkadaşlar. Her bir trabzan üzerine trabzan yapıyorum. sekiz tane. sekiz tane yeterli olur. İsterseniz bu kısımda başlangıçta artırabilirsiniz de. Ama ben bence yeterli. Şimdi bunu ne kadar istiyoruz? Ee, bunun genişliğine hesaba katarsak arkadaşlar e, kaç santimetre? Şöyle düşünün. Şimdi bunlar birleşecek ya. Şurada bir omuz genişliğinin kapanması lazım. Muhtemelen şu kadar olacak. Şöyle söyleyeyim size. Şöyle şu kadar olsa buradan başlangıçtan on beş santim e, yüksekliği olsa yeterli gibi. Bir on beş santim örelim arkadaşlar. Bir bakalım e, nasıl duruyor. Çünkü çok da saplarını, şeyini, omuz başlarını şey yaparsak metre kapanıyor kendi kendine. Bu sefer de çok aşağı doğru sarkar. Güzel durmaz üzerinde. on beş santim bu şekilde öreceğiz. Bir örelim gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar e, omuz kısmı için örgümü bitirdim bağlantı yeri için. Toplamda kaç santimetre olduğunu size söylüyorum. Hiç germiyorum. Gayet doğal haliyle yirmi beş santim ördüm. E, siz bunu daha uzun daha kısa e, yapabilirsiniz. Benim e, bunun çapına göre olan kısım yirmi beş santim. Dediğim gibi e, hatta aynanın karşısında giyip bir kontrol ettim. Ne kadar olacağına baktım. Ona göre karar verdim. yirmi beş santim ördüm. Toplamda kaç sıra trabzan var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç sıra trabzan örmüşüm. Şimdi bunun bağlantı yerini yapalım hemen. Şimdi bunu buradan arkadaşlar şurası ön tarafı. Biz bunu arka tarafına geçirip şuradan bağlantısını yapacağız. Şuradan aynı ön taraftaki gibi o şekilde bağlantısını yapacağız. Hemen alıyorum tığımı.
Buraya getiriyorum. Buraya getiriyorum. Şu en tepe noktası olan kısma değil arkadaşlar. Onun yanından bir, iki, üç tane sayıyorum. Üçüncünün içerisine kaydırma yapıyorum. Şunun düz ve ters olmasına lütfen dikkat edelim. Yoksa sökmek zorunda kalırız. Şimdi bunu buraya birincisine, birinci trabzanın tepesine şu şekilde kaydırıyorum. İkinci sık iğneyi birinci, ikinci trabzanın tepesine, üçüncü sık iğneyi üçüncüye, bunu buraya monte ediyoruz yani. Bunun sağlam olması önemli tabii. Kullanılacak, zamanla aşınacak. Bunu da düşünmek lazım. Bakın şu şekilde bağlantısını yapıyorum. Devam ediyorum hemen. Tepe noktasında, en tepe noktasında, yani orta noktasında arkadaşlar iki defa kaydırma yaptım. Yani iki ilmek kullanmış oldum. Şimdi bu son benim aşamam. Bir zincir çekiyorum. Bakın bağlantısı oldu aslında. Ama bunun daha sağlam olmasını istiyorsanız, ben şahsen daha sağlam olması için şöyle arkasını çeviriyorum. Arkadan bir sıra daha örüyorum. Genellikle böyle yapıyorum. Bağlantı yerini şöyle. Özel bir şey yok. Sadece daha sağlam olması için yapılmış bir şey. Hani kopacak mı? Yani olabilir, insan yapımı diye düşünerek bunu şu şekilde aralardan kaydırma yaparak bir kere daha bağlantı yapıyorum. Şimdi iki zincir çektim. Ben ipimden dolayı iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Benim ipim biraz e, açılmaya müsait bir ip görüntüsü var onda. Şimdi bağlantımızı yaptık. Bu ipi gizliyoruz. Kesiyoruz ve bir tarafını tamamladık. Bunun aynısından şimdi diğer tarafa yapacağız. Diğer kola da yapacağız arkadaşlar. Böylece üst tarafı bitirmiş olacağız. Sadece püskülümüz kalacak. Şunu bir gizleyeyim iyice. Evet. Şunu kesebilirim artık. Evet, kestim. Bakın. Bağlantımız yapıldı. Şu şekilde gayet güzel bir bağlantı, temiz bir bağlantı oldu. Aynı şekilde burasını da yapayım. Şu kısmını da yapayım arkadaşlar. Sonrasında da püskülünü yapalım. Burayı da yapalım. Gelelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi püsküllerin e, biraz bir kısmını ben yaptım. Nasıl göründüğünü görme adına. Arkadaşlar şimdi nasıl yapılacağıyla alakalı bilgi vereyim. Öncelikle uzunluğu hakkında bilgi vereyim. Uzunluğunu tabii siz ne kadar saçaklı olmasını istiyorsanız o kadar yapın ama ben düşündüğüm e, miktarı söyleyeyim. E, siz de ona göre bakarsınız. Yaptığım miktarı söyleyeyim. Şöyle e, otuz beş santim civarı kestim arkadaşlar. Şöyle ipimden Bunu böyle iki kat yapıyoruz. Şöyle tutuyoruz. Püskül takmayanlarınız varsa daha önceden gösterme adına. Şuradan şöyle alıyorum. Mesela burada sarıyla başlamışım. Sarıyla pembe yan yana çok yakışmıyor. O yüzden ben şöyle bir tane atlıyorum. Bunu böyle tutuyoruz arkadaşlar. Şunun içerisinden geri kalanı çıkarıyoruz ve bunu böyle bağlamış oluyoruz. Bu sökülmez. Sonra geçiyorum mesela beyaz. Beyazı ikisinin ortasına koyabilirim ya da hemen pembe ipimden bunun uzunluğunda. Tabi bunları siz şöyle ölçerek yapabileceğiniz gibi birden fazla kesim şeklinde de yapabilirsiniz. Size kalmış nasıl yapacağınızla alakalı. Ben şimdi bunu aldım. Şöyle ne yapıyorum? Şurada sarıdan sonra pembeyi takıyorum. Her bir zincir çekmiştik ya, birer tane zincir. Her bir boşluğunu arkadaşlar onun e, püskül takıyoruz. Bunu bu şekilde ayarlıyoruz. Şöyle lacivertten de takıp o ara yeri tamamlayayım mesela. Şöyle. Biraz sabır istiyor, kabul ediyorum. E, bunu nasıl e, kolaylaştırabilirsiniz? Çocuklarınızla yapabilirsiniz. Ailecek. Hadi şurayı beraber yapalım. En fazla kim yapacak gibi. Ben şahsen e, şu an evde büyük kızım vardı. Ondan yardım aldım. Onunla birlikte çoğunu yaptık. E, geri kalanını şu an ben tamamlayacağım. Ama bir önceki yaptığımızda e, diğer iki kızım da bana yardım etmişti. Öyle cümbür cemaat yapmıştık. Yani onu tavsiye ederim. O şekilde yaparsanız kolay olur. Peki bunun bitmiş hali nasıl görünecek? Hemen onu göstereyim ve videomuzu burada sonlandıralım. Şöyle tamamen bitmedi. Hala püskül eklemesi yapacağım. Ama bu şekilde görünecek. Gördüğünüz gibi şu an ters tarafında mıyız? Modelin hayır değiliz. Şurada bir ip şeyi var mı? Evet. Son temizliklerini henüz yapmadım. Bitiriyorum. Bunu bu şekilde arkadaşlar şöyle salkım saçak ama giyinince çok tatlı duran bir model. Umarım sizler de yaparsınız, giyersiniz. Güzel yazın tiril tiril, serin serin e, güzel bir şekilde giyersiniz. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandırıyoruz. Buraya kadar takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize iyi tatiller, güzel bir yaz mevsimi diliyorum.